Daha on aylık bir bebekti Bedirhan. Annesi ise yirmi beş yaşındaydı. otuz bir Temmuz iki bin on sekizde P K K'lı teröristlerin yola tuzakladığı bombanın patlamasıyla Bedirhan bebekle asker eşi olan Nurcan Karakaya şehit oldu. Anne Nurcan Karakaya ve Bedirhan bebek şehadetlerinin dördüncü yılında anıldı. Hain saldırıda kızı ve on aylık torununu kaybeden Suudiye Demir, garnizon şehitliğindeki mezarı sık sık ziyaret ediyor.
Dört sene oldu. Aynı bu onki gibi acımız taze. Hiç unutamıyor. İki haftada bir geliyorum, ziyaret ediyorum, gidiyorum. Aynı acı, aynı keder. Her an aklımda, her an şeyimde yani. Hiç unutamıyor.
Şehit Nurcan Karakaya ve küçük yavrusunun Sivas'taki mezarları bir an olsun boş kalmıyor. Şehit Bedirhan bebeğin ismi daha önce babasının da görev yaptığı Hakkari Yüksekova'daki üs bölgesine verildi. Güvenlik güçleri bölgede huzur ve güvenliğin tesisi için elleri tetikte yedi gün yirmi dört saat nöbet tutuyor.
Ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.